Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul seçimlerini kazanmasıyla birlikte Mansur Yavaş'ın da Ankara'yı kazanmasıyla birlikte CHP büyük bir ivme kazanmıştı. Kabul edelim arkadaşlar. Ama daha sonra bir rüzgara kapıldılar ki vay anam vay, vay anam vay. Kemal Kılıçdaroğlu'nun o dönemde söylediği, CHP seçmeninin söylediği ne varsa hepsi aklımızda değil mi? Unutmadık. Ekrem İmamoğlu geleceğin ideal cumhurbaşkanıydı. İlk seçimde cumhurbaşkanı oluyordu. Kemal Bey zaten direkt başbakan oluyordu. Öyle kestirmeden. Ondan sonra parlamenter sistemi hemen geri getiriyorlardı. HDP ile birlikte, PKK ile, İYİ Parti ile, Saadet'le birlikte Türkiye'ye demokrasi ve huzuru getireceklerdi. İçerideki 100.000 masum tırnak içinde FETÖ'cüyü dışarı salacaklardı. FETÖ'nün siyasi ayağı ilan ettikleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, onun dava arkadaşlarını ve dahi ona oy veren seçmenleri FETÖ'cü diye içeri tıkacaklardı. Her şey güllük gülistanlık olacaktı. Neyin sonu bahardı? Mart'ın sonu bahar mıydı? Öyle rüyalar gördüler falan ama 7-8 ay sonrasına bakıyoruz. İnanılmaz bir çıkmazın içine düşmüş durumdalar. O çok pohpohladıkları Ekrem İmamoğlu şu anda neye elini atsa tabiri caizse kurutuyor. 3 tane belediye arabasının seyir durumunu bile ayarlayamıyor. İnsanlar bu koronalı günlerde belediye arabalarında tıkış tıkış gidiyor. Ben süt dağıttım diyor. İşte suya indirim yapacağım diyordu. Suya zam yaptı. Doğalgaza zam yaptı. Belgrad ormanlarının girişine bile zam yaptı. İşte isparklar yandaşlara peşkeş çekiliyor. Ben oraya gelince nasıl kazandıracağım diyordu. İspark'ta zamma gerek yok diyordu. İspark'a bile zam yaptı. İstanbul'un kaynakları kendine yeter, ben yandaşlara giden parayı kestiğimde zaten İstanbul kendi kendini idare edecek diyordu. Ama şu anda Başakşehir Şehir Hastanesi'nin yolunu yapmaya dahi bizim paramız yok diyor. Hükümete bize para gönderin diyor. Paralar suyunu çekti. Yandaş medyaya çok para gidiyor diyordu ama şu anda işi gücü Sözcü Gazetesi'ni, Cumhuriyet Gazetesi'ni dağıtmak, kendisini öven sanatçılara yılbaşında 50 trilyon para aktarmak, işte kendi yandaşlarına ihale yaptırmak, ihalesiz bağış yöntemiyle bilmem işte paralar toplamak. En son geldiğimiz noktada zekat fitre istemeye kadar geldi bu iş. Şimdi bu çıkmaz durumu kendi seçmenleri de görüyor, kendi yandaş gazetecileri de görüyor.
Can Ataklı'yı dinlediniz değil mi? Saydırdı, saydırdı, saydırdı. Bak ben Ekrem İmamoğlu'nu eleştiren birisiyim. Ben bile Ekrem İmamoğlu'nu böyle eleştirmemiştim birader. Çapsız dedi, beceriksiz dedi, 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 dedi. Ondan sonraki gün çıktı. Dediler ki senin o çıktığın kanalın reklamını keseriz. Çabuk Can Ataklı özür dilesin dediler. Ertesi gün Can Ataklı çıktı. Özür dilemeye başladı. Sosyal medyaya bakıyorsun, kendi yandaşları ateş püskürüyor biz bunun için mi seni seçtik diye. Baktılar bununla da olmuyor. Bir başka gündemle Türkiye'yi meşgul etmek istediler. Dün açıklamıştım. Artık icraatla gündeme gelemeyeceğini gördüğü zaman ya Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme gelmesin de hizmetleriyle ben yalanla palavrayla gündeme gelsem de olur diyerek böyle bodozlama kendini ortaya atıyor. İşte bir çıktı dedi ki 500 bin ton asfalt döktüm dedi. O asfaltın Adana'ya kadar gittiğini millet söyleyince en aklı kesmeyenler bile dedi ki ya başkan bir dur. Şener Şen'in Münir Özkul'un o filmindeki gibi Ziya, Ziya diye millet bağırınca dedi ki ya 500 bin ton değilmiş, sehven yazılmış, 5000 tonmuş falan. Onu da 5 saat sonra düzeltme ihtiyacı duydu. Yani millet bir süre onu konuştuktan sonra, palavrasını konuştuktan sonra döndü dedi ki sehven oldu. Sonra işte yeni bir meseleyle karşımıza çıktı. Nedir efendim? Çocuklara, ilkokul çocuklarına gönderdiği dergide Aleviliği bağımsız bir din olarak tanıtıyor. Yahudilerin ayaklarının altında Allah ismi bulunuyor. İşte başkan şaşırma sabrımızı taşırma diyor. Her ne hikmetse o fotoğrafta başkan olarak kimi kastettiği belli de o fotoğrafın içinde sol tarafta idam sehpası var. Yukarıda haç işareti var. O pankartı taşıyanların içinde Abdullah Gül var. Ondan sonra Abdullah Öcalan var filan falan. Din ile devlet işleri birbirinden ayrı olur diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Ama din diye bahsederken Ayasofya'nın fotoğrafını koyuyor. Yani bir camiyi bilmem şunu bunu koymuyor. Halbuki seçimden önce ne görüyorduk? Eyüp Sultan'dan çıkmıyordu mübarek. Hatim indiriyordu. Şimdi iş değişti tabii, kazandı. İcraatlarla gündeme gelmeyince böyle provokatif eylemlerle gündeme geliyor. Tabii onun bu basiretsizliğini görüp gündemi değiştirmek isteyen diğer kesimler de var.
Yandaş gazete Cumhuriyet geçtiğimiz hafta durup dururken büyük bir iftiraya imza attı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'a kupkuru bir iftira attı. Dedi ki deniz kenarındaki yalısının arka tarafındaki devasa devlet arazisini kendi üzerine geçirdi dedi. Ya bu yalan dedi herkes. Ortalık ayağa kalktı. Sanatçılar, gazeteciler gitti. Bu yalan dedi ama CHP'lileri ikna edemediler. Sonra bir rezalet daha peşi sıra geldi ama bunun içinde daha çok batacaklar. Daha bu çamurda, bu batakta daha çok çırpınacaklar. Cumhuriyet Gazetesi yalanına devam etti. Sonra Canan Hanım dedi ki ya Ekrem İmamoğlu'nun başarısızlığını gölgelemek, ondan daha iyi bir belediye başkanı olduğumu göstermek için ne yapayım ne yapayım Üsküdar İlçe Başkanı'nı tuttu. Fahrettin Bey'in evine gönderdi dikizlemek için. Fotoğrafını çekmek için. Fahrettin Bey Ankara'da, eşi ve çocukları evde mahremlerinde otururken haysiyetsizce fotoğraf makinesini camına penceresine dayadılar. Neymiş efendim? O araziyi kontrol etmeye gitmiş. Ya birader kimin inisiyatifiyle kontrol etmeye gittin? Senin işin mi bu? Evet benim işim bu dedi. Benim görevim bu. Kim bu görevi verdi sana dediler. Canan Kaftancıoğlu verdi dedi. Sonra karakola çektiler. Karakolda dedi ki evet çektim. Fotoğrafları bir yere de gönderdim. İfadesinde bunları yazdı. Çıktı, kameraların önüne geçti. Döndü dedi ki çekmedim fotoğrafını. Ben öyle oradan geçiyordum dedi. Polisler beni durdurdu. Hal hatır sorduk. Bilmem şu bu, ayrıldım gittim, fotoğraf çekmedim dedi. Nasıldı o şarkının sözü? Karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar mıydı? İşte öyle bir şey oldu. Şimdi dedim ya bu çamurun içinde daha çok batacaklar diye. Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Candaş Tolga Işık'la bir röportaj yaptı. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Yani bir programda hani hatırlarsınız A Haber bir videosunu çekmişti Kemal Bey'in. Ya hangisi yalan? Söylediklerimin hangisi yalan diye soruyor Kemal Kılıçdaroğlu. Sonra siyaset hayatı boyunca söylediği 100 büyük yalanı ardı ardına o videoda sıralıyorlardı. Burada da o yalanlardan birine başvurdu. Ya da kendisini hakikaten ciddi anlamda keklemişler. Ya da daha kötüsü gördüğünü anlamıyor, anladığını yorumlayamıyor garibanım. Ne yapsın?
Döndü bu akşam dedi ki ya bizim aslında Candaş Tolga Işık'ın programından bahsediyorum. Döndü dedi ki ya bizim dedi ilçe başkanı oraya çekim mekim yapmaya gitmedi kardeşim dedi. Ne oldu peki, niye gözaltına alındı, niye ifadesi alındı? Oradan öyle geçiyormuş, bütün vatandaşlar gibi geçiyormuş dedi yani. Yok öyle bir şey yok dedi. Yani yalan, yalancı demek istemiyorum ama hakikaten yalan. Yani ilçe başkanı geçtiğimiz hafta çıktı kameraların önüne, dedi ki işte ben oraya gittim, o ifade tutanağı var kardeşim, dedi ki oraya gittim, çekimleri yaptım. Ondan sonra Canan Başkanıma rapor verdim. Canan Kaftancıoğlu dedi ki partimizin talimatıyla oraya gitti. Çekimler yaptı. Ondan sonracığıma biz görevlendirdik dedi. O görüntüleri bir izleyelim şimdi. Bakın başkan ne demiş? İlçe başkanı. Canan Hanım ne yazmış onlara bir bakalım. Sonra tekrar Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmasına geri döneceğiz.
Üsküdar ilçe başkanımız böyle git evin fotoğrafını falan yok böyle bir şey. Oradan geçiyor aslında. Yani özel bir fotoğraf çekme, özel bir şey yapma yok öyle bir şey. Bizim ilçe başkanımızın fotoğraf çekmediğini orada göreceksiniz. Dolayısıyla hani böyle gidip bir takipçilik ya da işte nedir ne değildir diye değil yani. Bakmak istemiş oraya.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar İlçe Başkanı olarak, aynı zamanda partinin grup başkanı olarak Fahrettin Altun Bey'in evinin yanında bulunan araziyi görmek için de gittim. Bir inşaat çalışması olmadığını gördüm. İl başkanımı aradım. Kendisini raporladım. Burada bir inşaat faaliyeti yok dedim ve WhatsApp'tan kendisine arazinin fotoğrafını gönderdim.
Vakıflar Genel Müdürlüğü o arsayı ihaleye çıkarırken, kira ihalesine çıkarırken saati neden yazmadı? Bunu ben öğrenmek istiyorum. Belki ben gider orayı daha fazla 3.000 liraya kiralamışım. Belki ben daha yüksek bir para ödeyecektim. İhaleye çıktığınıza göre benim de ihaleye katılma hakkım var demektir. Neden? Bütün ihale saatleri yazılırken hangi, nerede, ne zaman ihale yapılacak, saat kaçta yapılacak diye. Niye bunu yazmıyorsunuz? Bu haber doğru.
Yani insan ne diyeceğini bilemiyor. O YouTube'da bir komedi videosu vardı. Birine mikrofon tutuyorlar. Diyor ki ne diyeceğime, deyip demeyeceğime falan diye saçmalıyor ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nu izlerken adam o haleti ruhiyeye bürünüyor vallahi. Ne diyeceğimizi şaşırıyoruz. Dediğim gibi bu süreç daha çok devam edecek. İşte Fahrettin Koca'yla epey süre bir uğraştılar. Dediler ki Ölüm sayılarını eksik söylüyor, bilmem işte şu bu falan filan. Tutmadı. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Şimdi işte Fahrettin Koca, Fahrettin Altun ve sırasıyla şimdi Ekrem İmamoğlu'nu bu cendereden, bu basiretsizlikten, bu tepkilerden nasıl koruruz diye yeni yeni oyunlar ortaya çıkarmaya başladılar. Yeni yeni fırıldaklara başvurmaya başladılar. Görünen o ki bu fırıldakların devamı gelecek. Bakalım bundan sonraki CHP'nin oyunu ne olacak ama herkesin bu oyunlara karşı son derece dikkatli olması lazım. Ters algı da yapıyor olabilirler zaman zaman. İşte bu limon meselesinde olduğu gibi. Burada dikkat edilmesi gereken bu ters algıya, ters algı oyunlarına kapılmamak. Yani Ekrem İmamoğlu'nun ya da yakınındaki birileri hakkında kendileri bir şey üretip bunu AK Partilileri buna inandırıp daha sonra bak yalanda AK Partililer bize iftira attı diye yeni oyunlarla ortaya çıkabilirler. Aman dikkat diyorum.